Bodrum'da düğün törenlerini yapacak olan ünlü reklamcı Ali Taran ve Ayşe Özyılmazel çiftinin düğün törenini gazeteci ordusu bastı.
İki kola bir fanta, iki kola bir fanta, bir ayran, bir ayran, bir ayran, bir
Bodrum'un Göltürkbükü beldesinde Semiramis Pekkan'ın villasının önünde bekleyen gazetecilere karşı yoğun güvenlik önlemleri alındı. yirmi bir otuzda başlayacak düğüne birçok ünlünün de katılacağı belirtildi. Taran ve Özyılmazel'in nikahları az sayıda davetlinin katılacağı törenle bu gece villada kıyılacak. Konukların saat yirmiden itibaren geleceği öğrenilirken nikah saatinin ilerleyen saatlere sarkabileceği belirtildi.
kola bir fanta, bir ayran, bir ayran, bir ayran, bir de bana, bir de bana kırk lira.